Bu C Z N Burak'a ne oluyor ya? Bir tarafta mahkemede aylık gelirim otuz bin lira diyor. Diğer tarafta da on dört milyonluk Mercedes alıyor. Üstüne bir de Dubai'deki markasını kaybettiği iddialar ortaya düştü. Peki gerçek ne? Burak Özdemir mi markasını kaybetti yoksa babası mı elinden aldı? Hadi gel bu işin iç yüzünü konuşalım. Şimdi olay şu. C Z N Burak geçen aylarda bir mahkemede aylık gelirim otuz bin lira diye beyanda bulunmuştu. Ama bugün Burak Özçivit'ten on dört milyon liralık bir Mercedes satın aldı. Bu nasıl iş ya? Vergi kaçırma ya da kayıt dışı gelir iddiaları doğru mu? Hazine ve Maliye Bakanlığı bu işin peşine düşmeli mi? Buna siz karar verin. Bir de Dubai meselesi var. C Z N Burak Instagram'a Dubai'deki şirketlerle ve kişilerle hiçbir bağım kalmamıştır diye video paylaşıyor. Peki bu ne demek? Markasını babası mı elinden aldı yoksa Dubai'deki ortakları mı onu devirdi? Sosyal medyada babası markayı çaldı diye iddialar dönüyor. Acaba C Z N Burak markasını kaybetmiş olabilir mi? Bu onun sonu mu? Bilmiyoruz. Bu izleyicilere de büyük bir güvensizlik yaratıyor. Acaba vergi kaçırıyor mu? Neden gelirini doğru söylemiyor diye sorular artıyor. Adam zaten TikToker abi. TikTok'tan kazanıyor ve Dubai'deki dükkanlarından para kazanıyor. Tabii ki parası olacak ama otuz bin lira gelirim var demesi saçma. Sosyal medyada bir iddia daha var. C Z N Burak'ın babası Dubai'deki işletmeleri ve marka adını elinden aldı. Burak Özdemir ise biosunda sadece kendi işletmelerini yazdı. Peki bu doğru mu? Baba oğul arasında bir marka savaşı mı yaşanıyor? C Z N Burak markasını geri alabilecek mi? Yoksa bu onun sonunun başlangıcı mı? Bence bu işin içinde çok büyük bir karanlık var. C Z N Burak ya vergi kaçırıyor ya da markasını kaybetmek üzere. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın, like atın lan oğlum, bak buraya kadar izlediysen like at, canını yerim. Ama şöyle bir şey de var. Bakın X isimli kişi zaten Türkiye'den bir sürü para kaçırıyor. Bunu siz de iyi anlamışsınızdır kim olduğunu. <laughs> Burada Burak abimizin yaptığı şey kötü olabilir evet. Ama yapıyorsa tabii. Orasını kesin bilemeyiz. Ama yapıyorsa bile dışarıya göstermeden yüzünde güzel bir ifadeyle iyilikle her şeyi kapatabiliyordu. Ama yapıyorsa bile dışarıya göstermeden yüzünde güzel bir ifadeyle yapıyordu. İyilikle yapıyordu. En azından ülkemizi kötü temsil etmedi. Dışarıya karşı güzel bir yüz sergiledi. Şimdi bakın, bizim ülkemizde birçok insan benzer şeyler yapıyor ama hiç kimse bunun farkında değilmiş gibi davranıyor. O yüzden tek bir kişiye abanıp linç kültürüyle üzerine gitmek çok saçma. Eğer gerçekten adaletli bir bakış açısı istiyorsak herkesin yaptığını konuşmamamız lazım. Sadece göz önünde olanları değil, herkes eleştirmemiz gerekiyor. O yüzden linçlemeye hiç gerek yok. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar, canınızı yerim. Açıklama kısmına Discord adresini bıraktım. Gelin konuşalım, sohbet edelim. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.